Emir boşanmayı kabul etmediği sürece en mantıklı yol da bu gibi görünüyor Cihan. Emir için daha mantıklı bir yol var ama işte onu da kimse kabul ettirmiyoruz. Neyse.
Abi.
Yurt dışı. Ne? Yurt dışı ha?
Cihan abi. Abi tek çözümüm bu. Ne olur. Sen beni gönder. Kaya'ya da söyleme.
Çocuklar.
Biliyorum zor. Ben de zor. Ama ne yapayım, başka yolum yok. Abi. Abi ben de Kaya'ya söylememiz gerektiğini düşünüyorum. Ama bir taraftan da olacaklardan çok korkuyorum. Yani hepimiz için en iyisi bu gibi. Hem Zerrin de bebek de bizim himayemizde olurlar. Kabul et ne olur.
Tamam.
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 <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben ne yapacağım? Ben nasıl dayanacağım? Anne tamam. Ne yapacağız? Bir yolunu bulacağız. Söz. Söz bulacağız.
Hadi katıl. Hı? Yaz o zaman, hadi yaz.
Sen elinden geleni yaptın artık, tamam. Düşünme.
Merhaba. Nasılsın anneanne?
Sen de çıkmışsın abi. Hastanede işin var. Cihan'ı görmek için sabırsızlanıyor.
Çıkarız şimdi yani.
Anne cevap ver.
Oğlum.
Anne, hastaneden geldiniz mi?
Sence ne yapıyorsun? Ay ne güzel yapmışsın. Sana bir şey söyleyeceğim şimdi.
Yayında başarılar dilerim.
Baban seni görmek istiyor.
Sağ ol.
Sen de ister misin yani hazırsa canım?
Ana ben şimdi
Evet, isterim.
yayını kapatacağım, tamam mı? Hadi görüşmek üzere.
Gidelim mi?